Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir Last Day videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, tamı tamına dokuz tane Twitch Drop kutusu açacağız. Normalde ona tamamlayıp böyle açacaktım ama bir iki gündür Twitch Drop gelmiyor. Ben de sinirlendim dedim. E, videoyu çekeyim artık elimden çıksın dedim. Bugün dokuz tane Twitch Drop açacağız. Aynı zamanda bir tane de floppy disk açacağız arkadaşlar. Ben Twitch Drop'u nasıl elde edeceğim bilmiyorum diyeniniz varsa e, kartlar kısmına ve e, açıklama kısmına e, Twitch Drop'u nasıl düşüreceğinizi, nasıl kazanacağınızı anlattığım bir video var. Onu izleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kartlar kısmına ve e, açıklama kısmına linkini bırakırım. Şimdi Twitch Drop'tan biraz bahsedeyim. E, Twitch Drop'un içinden güzel ödüller çıkıyor. E, özellikle bir motosiklet skin'i var. Ben onu istiyorum. Ba- gayet güzel bir skin, böyle mor bir şey. Ayrıca bazı e, malzeme paketleri elde edebiliyorsunuz. Bazı özel e, köpekleri elde edebiliyorsunuz. Husky gibi, Corgi gibi güzel özel köpekleri elde edebiliyorsunuz. Ve birkaç güzel ödül daha var. E, bir de blueprint veriyordu sanırsam. Bakalım bizim şansımıza hangisi düşecek bilmiyorum artık. Umarım güzel bir şey verir. Sizden ricam bu videoyu şöyle bir like patlaması yaparsak güzel olur. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve daha fazla Last Day videolarını takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede tüm videolarımdan rahat bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucuma katılmak istiyorsanız linki açıklama kısmında mevcut olacaktır. Ve Instagram sayfamızın linki de tekrardan açıklamada olacaktır. O yüzden açıklamaya bakmayı unutmayın. Sürekli bir şeyler yazıyorum ama sanırsam kimse bakmıyor. Neyse. Şimdi e, ilk kutumuzu açıyorum. Open'a bastım. Orada on yedi günü kalmış. otuz gün süresi oluyor. Siz aldıktan sonra bastım. Ve e, otuz tane ration verdi. Güzel. E, bunları da bir videoda kullanırız arkadaşlar. Böyle tekrar bastım ve Shepherd Puppy ile normal bir dry food geldi. Daha önce de Twitch Drop kutusu açmıştım bir tane. O, o videoda açmıştım. Aslında o video ile beraber toplam on tane olmuş oldu. Ee, orada da Shepherd Puppy vermişti. Bu sıradan bir köpek, yani özel bir köpek değil, onu söyleyeyim. Şöyle tekrardan açıyoruz. Ve tekrardan aynı ödülden verdi. Olsun. altı tane kaldı. Umarım altı tanesinden bir tanesini de bu motosiklet skinle verir. beşinciyi açıyorum. Ee, bu sefer uuu, Corgi köpeği verdi arkadaşlar. Bu çok nadir bir köpek. Ee, sezon dışında elde etme yolu yok sanırsam. Bir de satın alabiliyorsunuz hayvanlar kısmından. Ve beş tane de dry food verdi. Ee, çok güzel oldu. Bu arada Corgi köpek satılıyor muymuş?
Görmüş olduğunuz gibi satılmıyor. Bir ara satılıyordu ama sanki yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o köpeğimizi de büyütürüz. Bir tane daha açalım. Ee, bu sefer Weapon Parts e, kutusu geldi ve e, Blueprint kutusu geldi. Bunlardan birer tane açarız. Ee, üçüncüyü şöyle açalım. Bu sefer Husky geldi. Ee, <laughs> şanslıyız arkadaşlar. Hem Corgi'yi hem Husky'yi düşürmüş olduk. İki tane daha Dry Food geldi. Bayağı bir Dry Food geldi bu arada. E, son üç tane tekrar açtık. Bu sefer Mechanic Packs ile Specialist Pack geldi. Bunları da açacağız. Son iki tane basıyorum. Ver artık şu blueprint'i be. Ama vermedi. Shepherd Puppy ile e, bir tane Dry Food verdi. Ve son paketimiz, bakalım. Belki son paketten skinimiz çıkar. Basıyorum. Ne geldi? Gift Package. Bakın bunu bilmiyorum. Bu ne bu ya? Allah Allah. Bunu, buradan başlayalım. Şöyle Gift Package'e bastım. Ha, bu oyunda bir ara verilen hediye. Ee, güzel bir tane daha Bake kompleksimiz olmuş oldu. Ve Medical Max. Bunu da sadece bu Gift Package'dan elde edebiliyoruz sanırsam. Başka elde etme yolu var mı bilmiyorum. Şimdi Special konuşamadım. Şimdi Specialist Pack'imizi açalım. Ee, buradaki eşyalardan bir tanesini çıkartacak. Çok önemli bir şey değil. beş tane bolt çıktı. Güzel. Bu arada tanesi kaç liraymış? yedi liraymış. on tane alırsanız kırk iki lira. Gayet güzel. Ee, kazıklıyorlar insanlar. Evet. Bunlardan almayın bence. Yani size hiç önermem. Mekanik pack'imizi açalım. Ee, şu rubber çıkarsa güzel olur. Tabii bize beş tane kablo. Neden? Çünkü en dandik ödül o. Ve şu scrap. Bize onları verecek. Başka bir şey verse saçma olur. Ee, Blueprint vermesi güzel oldu. Belki bir tane pembe blueprint verir diyecektim. Ee, sanırsam bu sadece beyaz blueprint veriyor. Allah Allah. Şöyle open diyelim. Ee, üç tane blueprint verdi. Apital bir verdi. Carbon handle verdi. Ve vintage barrel verdi. Ee, üç tane rastgele blueprint veriyor diyormuş zaten açıklamasından da. Şunları alalım. Sanırsam hepsi vardı bende. Şöyle bakayım. Aa, bu bende yokmuş mesela. Ee, carbon handle'ımız olmuş oldu. Bu ikisi varmış. Tamam.
Son olarak da Pack of Weapon Parts. Buna bakalım. Buradan beş tane silah yağı gelirse güzel olur. Şöyle open'a bastım. yirmi tane bolt geldi. O da güzel. O da güzel bir ödül. Ee, sanırsam başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Aynen. Şu papilerimizi e, yuvasına yollayalım. Şöyle alalım. Ee, istediğim skin çıkmadı. Sağlık olsun. Ee, şunları da şöyle açalım. Bu normal bir köpek. Bunu yollayalım. Bu da normal bir köpek. Bu da normal bir köpek mi? Aynen. Bu da normal bir köpek. Ee, Husky puppy'mizi açalım şöyle. Ee, gri çıktı. Bunun ismini ne koyalım? Aklıma bir şey gelmedi ama bu köpeklere e, eğer istiyorsanız sizin isminizi verebilirim. Şu köpeğin ismi benim ismimi ver diyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Husky yazacağım şimdi. Yanlış yazdım değil mi? Aynen. Okey. Çok yaratıcı bir isim değil mi? Evet. Buraya da e, Corgi köpeğimiz. Corgi köpek de bu şekilde oluyor. Gayet tatlı bir köpek. Senin ismin de Senin ismin ne olsun biliyor musun? Sen çok şeye benziyorsun ya. Senin ismin de Corgi olsun. Çok <laughs> yaratıcı bir isim değil mi? Evet. O nasıl aklına geldi ya falan dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Şimdi gidelim Bunker Alpha'ya. Ee, bu arada <laughs> bunun videosu da yakında gelir. Bu da, bu da aklımızda bulunsun bakalım. Şimdi gidelim floppy diskimizi açalım. Ee, hazır gitmişken aslında şu blueprintleri de oraya koyabiliriz. Bunları buraya bırakmaya gerek yok. Ee, gidelim. E, floppy diskimizi açalım. Evet arkadaşlar, Bunker Alpha'ya geldik. Ee, sen şöyle öldürelim. Hop, bay bay. Bu arada arkadaşlar e, bu floppy seviyesinde de on beş level'e geldim. E, şu beş tane madalyayı koyduğumuz zaman Milkor'umuzu artık alabiliyoruz arkadaşlar. Onu da bu videoda göstermiş olayım dedim. E, bundan sonra artık bütün e, doldurduğumuzda hep floppy disk verecek. Ve artık infected box, yani virüslenmiş kutu şeklinde e, arada sırada floppy disklerde gelecek. Onun videosunu da ayrı yaparım. E, sanırsam önümüzdeki kutu virüstü diye biliyorum. E, burayı doldurduğumuz zaman da onun videosu da gelir.
İki tane blueprintimiz vardı. Onu da buraya koyalım. E, doksan oldu. yüz olsaydı bir tane daha açardık. Neyse, sıkıntı yok. Floppy diskimizi şuraya yerleştiriyoruz ve evet, koordinatları öğrendik. Artık floppy diskimizi açmaya gidebiliriz. Haritada görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, event'ımız geldi. Tabii ki bu event'ın ne event olduğunu biliyoruz. Floppy disk mekanımıza şöyle gidelim. Koordinatları öğrendik. Ee, özel hack yeteneklerimiz sayesinde ve floppy diskimizin sayesinde, tabii hack yetenekleri falan hikaye. Burası tamamen e, bizim hayal gücümüz. Şimdi e, bizim adam niye bu kadar yavaş yürüyor ya? Koş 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 koş. İleride loot var. Böyle yavaş yavaş yürüyemezsin. Hadi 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 tempo. Heh, sonunda vardın ya. Vallahi yaşlandım buraya varana kadar. Evet, hemen mekanımıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, floppy disk mekanımıza geldik. Bu arada benim gibi zenginlik yapıp F on altı ile gelmenize gerek yok. Katana, machete gibi bir silahla da gelebilirsiniz. Neden şu an elimde, e, M on altı var ben de bilmiyorum. E, o an artık M on altıyı almışım. E, bakalım bu sefer belki, e, Milkor çıkar. İki tane Milkor'umuz olmuş olur. E, onu da doksan dokuz wave'de kullanırım ikisini de. E, o da sanırsam yirmi kullanım hakkı oluyordu. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Sanırsam yirmi değil de on beşti. on beş, on beş, otuz. E, yani bir altmış ve tane daha bomba biriktirirsek iki Milkor'la şey yaparız. Tabi şimdi Milkor çıkarsa. Bakalım. Şansımıza belki çıkar. Hop. Tabii ki <laughs> çıkmadı. Sağlık olsun ama Scar çıktı. Scar da gayet çok güzel bir silah. E, her zaman gibi iki tane C dört çıktı. Bir tane keleş çıktı. iki tane steel var. Bir tane elektronik circuit. Bir tane bakır. Beş tane alüminyum. E, ve bunlar çıktı. Evet, ödüllerimiz her zaman gibi beklediğimiz gibi değil. Ama fena da değil. Yani Scar çıktı. Scar gayet güzel bir silah. Şöyle sesini açalım mı telefonun? Şu sesin asaletine bakar mısınız ya? Böyle korkutucu bir sesi var. Evet arkadaşlar, e, bu arada acıkmışız. <laughs> Yiyecek bir şeyimiz de yok. E, o zaman ne yapalım? Ha, şu geyiğin etini yiyebiliriz. Nom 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 yedik. Evet. Artık birkaç saniye daha <laughs> götürür bizi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.